Çocuklar herkese merhaba. Biliyorsunuz bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ve bu güzel günün akşamında ailenizle birlikte keyifle oynayabileceğiniz bir oyun önerisinde bulunmak istiyorum size. Sınıfımızda da bir kez oynamıştık bu oyunu. Hatırlarsınız detaylarını. Ee, kısaca oyunu hatırlatacağım size. Oyunumuzun adı Prensi yahut Prensesi Kurtarma Oyunu. Bu oyunu oynamak için üç kişiye ihtiyacım var. Bu üç kişinin rolleri neler? Birinci kişinin rolü tutsak, ikincisinin güvenlik, üçüncünün de kurtarıcı rolü var. Tutsak, eee, sandalyede oturmuş bir şekilde kurtarıcının gelip onu kurtarmasını bekleyecek. Bunun için bir alan, bir sınır belirliyoruz. E, tabii bu kurtarıcının da işini biraz zorlaştırmak için tutsağın önüne bir güvenlik koyuyoruz. Bu güvenlik de onun güzelliğinden yahut yakışıklılığından etkilenmesin diye ne yapıyoruz? Gözlerine bağlıyoruz. Ve kurtarıcının, e, süre koyabiliriz oyuna. Belirli bir süre verebiliriz. Bir dakika içerisinde işte tutsağı bağladıysak eğer iki tane düğümü çözüp ya da, e, çiçeğin üzerindeki kolyeyi alıp tutsağın boynuna taktıktan sonra düğümü çözüp şeklinde oyunu da zorlaştırabilirsiniz. E, kurtarıcının tutsağı kurtarmasını bekliyoruz. Eğer güvenlik kurtarıcıyı yakalarsa oyunumuzu güvenlik kazanmış olur. Ama güvenliğe yakalanmadan kurtarıcı tutsağı alıp kurtarırsa oyunu onlar kazanmış olur. Hepinize, e, eğlenceli oyunlar diliyorum. Umarım, e, severek, keyifle oynayıp eğlenirsiniz. Bayramınız kutlu olsun tekrar. Hoşça kalın.